Merhaba, bugün sizlerle Dağlarına Dargınım adlı parçanın solfejini yapacağız. Başlayalım. İki bölümde anlatacağım size parçamızı. İlk bölümle başlayalım. Aşkına var mı çare kısmıyla başlıyoruz. Fa sol fa la sol la fa. Buradaki fa fa diyez 3 şurası. 1, 2, 3, 4, 5. perde en alt telden fa diyez 3. Sol de hemen iki yanındaki 7. perde en alt telden. Birinci parmağımızda fa diyez 3, ikinci parmağımızda sol. Daha sonra da şu tam kenarlara basalım ki dördüncü parmağımızda da la'ya basacağız biraz sonra. Fa sol fa la sol la fa. Fa sol fa. Fa sol fa la sol la fa. Aşkına var mı çare? Fa sol fa la sol la fa. Fa sol fa la sol la fa. Fa fa mi sol fa sol mi. Gönlümde bunca yare. Zaten birinci parmağım fa'da kalmıştı. Buradan devam ediyorum. Fa fa mi sol fa sol mi. Fa fa derken sonra mi'yi birinci parmakla kayacağız. Fa fa mi. Fa fa mi. Fa fa mi. Sonra sol fa sol mi'yi de dördüncü parmakla sol. Fa fa mi sol fa sol mi. Fa fa pardon fa fa mi. Dördüncü parmakla sol, ikinci parmakla fa, sonra tekrar sol, sonra mi. Gönlümde bunca yare. Fa fa mi sol fa sol mi. Mi mi re fa sol mi re re. Sızlıyor senin uğruna. Mi mi re fa sol mi re re. Mi mi re fa sol mi re re. İkinci mi'den sonra yanındaki fa'ya çarpma yapabilirsiniz. Süsleme yapabilirsiniz. Mi mi re mi mi mi. Bakın buradaki fa da natürel fa'mız. Mi'nin yanındaki fa. Mi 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 re fa sol mi re re. İlk bölüm burada bitti. Şimdi burada bir dolabım var. İlk bölümü ilk kez çalacağım. Dolabım neydi? Birinci bölüm, ilk kez çaldığımda birinci dolabı çalıyordum. İkinci kez çaldığımda da ikinci dolabı çalıyordum. Şimdi dolap kısmı. Burada söz yok. Re, mi, fa, sol. Re, mi, fa, sol. Bakın birinci parmakla boş re, mi birinci parmakla, fa diyez 3 birinci parmakla, sol ikinci parmakla.
Re, mi, fa, sol. Zaten bakın parmağım nerede kaldı? Fa, sol'de kaldı. Bölümün başında nasıl başlıyordu bölümüm? Fa, solle başlıyordu. Re, mi, re, mi, fa, sol diyorum. Sonra fa, sol, fa, la, sol, la, fa. Bakın şöyle birleştirelim. Re, mi, fa, sol, fa, sol, fa, la, sol, la, fa. Devam. Diyorum ve ikinci dolabıma geçiyorum. İkinci dolabımda re, mi, do, re, mi. İkinci dolabı çaldıktan sonra da ikinci bölüme geçiyorum. Şimdi ilk bölümü çalalım yavaş bir şekilde. İlk çaldığında birinci dolap, ikinci çaldığında ikinci dolap olacak şekilde. Diyorum ve ikinci bölüme geçiyorum. Re, mi, re, fa, mi, fa, re. Burası da dağlarına dargınım kısmı. Re, mi, re, fa, mi, fa, re. Do, re, do, mi, re, mi, do. Yollarına yorgunum. Do, re, do, mi, re, mi, do. Birleştirelim. Si, do, si, re, do, re, si, si. Gözlerine sürgünüm yar. Si bemol 2. Si bemol 2. Gözlerine sürgünüm yar. Si, do, si, re, do, re, si, si. Burada bir geçiş var. La, si, do, re. Burada söz yok la, si, do, re. Geçiş burası. Şimdi buraya kadar alalım. La, si, do, re. Devam ediyorum. Sensizlik bana zulüm. Do, re, do, mi, re, mi, do. Do, re, do, mi, re, mi, do. Devam. Si, do, si, re, do, re, si. Kalbimde açan gülüm burası da. Si, do, si, re, do, re, si. La, si, la, do, re, si, la, la. Yar gelmezse gelsin ölüm burası. La, si, la, do, re, si, la, la. Diyorum. Yine birinci dolabım burada.
Pardon. Evet, yeniden alıyorum. La, si, la, si, la, do, re, si, la, la diyorum. Birinci dolap do, re, mi, do, re, mi diyerek ikinci bölümün başına geçiyorum. Buradaki do, re, mi kısmı birinci dolabım. La, si, la, do, re, si, la, la, do, re, mi diyerek bölümün başına geçtim. Şimdi bölümü ikinci kez çalalım. Geçişten çalalım. Do, re, mi, re, mi, re, fa, mi, fa, re, do, re, do, mi, re, mi, do, si, do, si, re, do, re, si, si, la, si, do, re, do, re, do, mi, re, mi, do, si, do, si, re, do, re, si, la, si, la, do, re, si, la, la. 3 la ile bitiriyorum. La, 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 la. Pardon, 4 la ile de bitiriyorum. İkinci dolabım da bu. La, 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 la. Bu da ikinci dolabım. Bölüm bu kadar. Türkümün bu kadar. İki bölümdü. Şimdi ikinci bölümü tekrar çalıyorum. İlk çaldığımda birinci dolap, ikinci çaldığımda ikinci dolap olacak şekilde ikinci bölümümü çalıyorum. Re, mi, re, fa, mi, fa, re, do, re, do, mi, re, mi, do, si, do, si, re, do, re, si, si, la, si, do, re, do, re, do, mi, re, mi, do, si, do, si, re, do, re, si, la, si, la, do, re, si, la, la, do, re, mi. Başa döndüm. Diyerek bölümü bitiriyorum. Türküyü bitiriyorum. Türkümüz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.